Yapılamayacak bir şey değil. Sayılarla ilgili bir takım şeyler var. İşte çok böyle kalabalık olduğu zannediliyor. Ben az önce bir takım sayılardan bahsettim. İşte 274 binden bahsettim, 4 bin aileden bahsettim, 17.960 kişiden bahsettim. Şimdi 28 Şubat döneminde kendimize bir çerçeve çizdiğimizi söyledim. Yani somut hak kaybı, işte başörtüsünü açmadığı için işte işinden, okulundan, işte geride kalanların rehabilite edilmesi, onların haklarının iade edilmesi konusunda. Şimdi resmi rakamlar var. 1997 ile 2002 arasında Devlet Personel Daire Başkanlığı'nın bu 28 Şubat Mahkemesi'ne sunmuş olduğu sayılardır. İhraç edilen bu 28 Şubat dönemindeki kadın ve erkeklerin sayısı 4220. Ondan sonra en fazla öğretmen ihraç edildi. 1440 ihraç edilen öğretmenlerin sayısı. Şimdi istifaya zorlananlar onlar da var. Onlar da dahil olmak üzere 7 yıldan beri aynı alanda çalışıyoruz. Bir öngörümüz var. Yanıldığımızı da zannetmiyoruz. Neden zannetmiyoruz? Çünkü genelde bu başını açmadan devam edenlerin oranı %1 ile %10 arasında değişiyor. O yüzden sayı çok fazla. Bizim öngörümüz 10 bini geçmeyeceği şekilde. Mağduriyet çeşitliliği var ama sayı çözülemeyecek bir sayı değil.
Değil.